Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu an zamanı olan ayvanın tatlı tarifini vermek istedim. İlla ki ya reçelini bu zamanlarda ya da tatlısını yapıyoruz. Ben de her sene olduğu gibi bu sene de yapıp videolaştırmak istedim sizler için. Belki benim tarifimle de denemek istersiniz diye. Öncelikle dört ayva kullandım toplamda. Güzelce kabuklarını soydum. Şu an temizliyorum. İç kısmını da çıkardım. Çekirdeklerini de ayıkladım. Temizledim iyice. Çekirdeklerini atmıyoruz. Kabuklarını da ben atmadım. Tamamen hani böyle suyu koyulaştıkça dibine yapışmasın diye kabuklarını da temiz bir şekilde tabanına yerleştireceğim. Çekirdeklerini de aralarına koymak için kullanacağız. O da suyunun koyulaşmasını, pelteleşmesini sağlıyor bir nebze. Şimdi tüm ayvalarımızı bu şekilde temizliyoruz sırasıyla. Arkadaşlar maalesef bu aşamada ben şekerini koyarken telefon çaldığı için kamera çekmemiş. E, tüm yarım ayvanın, yani bir yarım ayvanın içi üzerine iki yemek kaşığı gelecek şekilde e, şeker kullanıyoruz. Şeker ekliyoruz. Ve çekirdeklerini ben aralarına serpiştiriyorum. Üzerine de e, baharatçıdan aldım. Daha önce baharatçıdan aldım. Hibüsküs e, çayının e, yapraklarını kullandım. E, hibüsküs yaprakları yani. Onu da aktarcılardan gayet rahat bir şekilde bulabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Kullanmak zorunda değilsiniz ama kullanırsanız rengini güzel verecektir. Bu aşamada şimdi suyunu ekliyoruz. Ayvaların yarısına gelecek kadar suyunu eklemeniz yeterli ama ben birazcık fazla koydum. Suyu fazla olsun istedim. Gerek yok aslında. Kapağını kapatıp kısık ateşte rengini alıncaya kadar çatalla böyle kontrol edip yumuşamış mı yumuşamamış mı bakabilirsiniz. Eğer dilediğiniz yumuşaklıkta oluştu, olduysa, piştiyse altını kapatabilirsiniz. Yaklaşık benim bir saat kadar pişti. Arkadaşlar benim ayvalarım hemen hemen bir saatin sonunda pişmiş oldu. Çatalla bu şekilde kontrol edip eğer çatal rahat bir şekilde batıyorsa yumuşamış demektir, pişmiş demektir. Bu süre benim için yeterli oldu. Tabi ayvaların cinsine göre bu süre değişebiliyor. Bir saatten fazla da sürebilir. Sıkıntı etmeyin. İstediğiniz yumuşaklığa ulaştığında artık altını kapatabilirsiniz. Bu şekilde servis tabağına alabilirsiniz.
Son olarak ben kaymakla sunmak istedim. Dilerseniz üzerine krem şanti hazırlayıp hani sütle çırpıp onunla da servis edebilirsiniz. Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Hiç koymayabilirsiniz. Sade şekilde de yiyebilirsiniz. Böyle de gayet güzel oluyor. Eğer denerseniz de şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.